Yer altına sızdığı bir süreçtir. Yeraltı akışı, suyun yer altındaki kayaçlara ve minerallere nüfuz etmesine ve onları değiştirmesine neden olur. Bu su havuzu, yer altındaki suyun yüksek basınç ve sıcaklık altında ringwoodite'e dönüştüğü bir yer olabilir. Bu su havuzu, yer altındaki suyun depolandığı bir yer olabilir. Bu su havuzu, dünyanın iç yapısı ve su döngüsü hakkında yeni bilgiler sağlayabilir. Bu su havuzu, dünyanın en eski ve en gizemli su kaynağı olarak kabul edilebilir. Bu su havuzu, dünyanın derinliklerinde saklı bir hazinedir. Bu videomuzda sizlere dünyanın derinliklerinde gizli bir su havuzu olduğunu anlattık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.